Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şöyle yapayım, çok güneş vuruyor. Büyük traktör lastiği değiştiriyoruz. Diğerini biz değiştirdik. Şimdi e, bunu hep beraber sizinle birlikte hem çekelim hem paylaşalım. Lastiği komple çıkarabilmek için bu çıkarma aletini kullanıyorum. Onunla nasıl kullanıyoruz? Genelde kamyon tarzı lastiklerde kullanıyorum bunu ama traktörlerde de iş yapıyor. Şimdi biraz daha gösterebilirsem böyle nasıl kullanıyoruz. Arka taraftaki damağı bununla arkayı da göster şimdi. Bu şekilde aldık, aldırdıktan sonra bırakıyorsunuz arkadaşlar. Gel şimdi bu tarafa abi. Şimdi arka taraftaki damağı aldırdıktan sonra makineye bir arkadaş buradan gerdirip bir de şuradan çekerse biraz lastik daha rahat çıkıyor ondan sonra. E, iki kişi olursa dediğim gibi daha iyi. Şimdi hep beraber bunu da görelim. Şimdi ben biraz gerdireceğim buradan. Evet. Ben güzel çek parçanı. Geri. Geri. Al makineyi arkasını göster. Şimdi böyle gerdirdiğiniz zaman lastiği sonra birkaç tane çekişe vurup rahatça çıkıyor. Bu şekilde.